Etten çok kasa kasa var işte. Bir sürü yuva oldu. Aa, ne diyorsun? Şşş. Bunlar böyle bağlı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir sürü inek var. Bunlar genellikle buraya çok saplandı. Bunlar zincirine olamaz. Şu bir yuva. Şu yuvayı ben yaptım ki. Şu üçüncü yuva. Dört tane yuva var. Dört, beş. Şuralara giriyorlar. Beş, altı. Şu köşelerde de yatıyor ama oralar yuva sayılmıyor. Şu yuva da daha bugün yapıldı. Köpeklere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. Burada çaparımız var hemen. Yaklaştırayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle lütfen abone olmayı unutmayınız.